Olay, olay şu bak, otur şimdi Azra.
Aha bak.
Fark ettin mi bak. Şöyle gösteriyor geniş ekran bak.
Dur bekle dur.
Bu şekilde.
Ben hareket yapayım, dur bekle. Ben hareket yapıyorum şu an, yaşıyormuş gibi yapıyorum. Nasıl elim falan.
Çok uzak kaldın işte, çok.
Buradan şöyle seçtim. Evet, gıcık mı oluyor?
Kameradan çok uzak kaldın, çok.
Videodayız.
Ama bizi neden almıyorsun?
Videodayız.
Şu an çekim öncesi arkadaşlar. Herkes hazırlık aşamasında. Challenge'ımıza başlayacağız birazdan.
Güzel oldu.
Kapattım. Kamerayı kapattım. Flash yanıyor mu?
Evet.
Tamam, nasıl böyle?
Güzel.
Güzel mi? Yani şey şey flash gözünüzü bir bakın bana.
Ama
Gözleriniz şey mi, kırmızı falan çıkıyor mu Vampirella gibi?
Yo.
Kırmızı.
Tamam, son bir rutuşlarınızı yapın, tuşa basacağım.
Ama hadi bir ya. Bu sefer üçümüz bir yapalım.
Bu merak Anne ben şey alabilir miyim?
Kadir abi bak.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Mola?
Azra.
Yok anlamadım. Yani challenge öncesi şey mi? Selfie mi?
Abla onu kaydet de ben paylaşayım. Bumerang yapıyorduk.
Bommelak ne?
<laughs> Kadir.
Göster.
Abla paylaş onu.
Ay çok güzel olmuş.
<laughs>
Abla onu kaydet bana da at. Abla onu
A-
Çok güzel olmuş ama
kaydet.
abla bana da at.
harbiden. <laughs>
Abla.
Abla onu kaydet bana da
Abla bana da at.
Tamam, sakin olun.
at.
Hepinizi atacağım.
Abla bana da at.
Tamam, hepinizi bumeranglayacağım.
Azra sen ne, neye atıyor sana?
E, Bomela.
Sen de paylaşacaksın.
WhatsApp'tan atıyor.
Var.
Bumerang.
Ha, WhatsApp var.
<laughs> Hadi bir daha.
WhatsApp'ta da var.
Yazışalım. WhatsApp'ta o ne?
Dur.
Buna ne yapıyorsun Kadir?
<laughs> Kadir.
İzlersin şimdi, ayı izle.
Şimdi böyle mi çekiliyor şey?
Çok hoş oluyor. Çok hoş.
E, geç geç yerini bozma.
Bak bak. Bak.
Bakayım.
Bakayım.
<laughs>
Bakayım ben de.
Ay seni Allah ya.
Ben orada başka bir şeyle
Aa tamam.
Anne videoda mısın?
ilgileniyordum. Allah onu silin.
Yok yok otur yerinden kımıldama. Ben burada şey ayarlaması yapıyorum.
Aramızda
Diyemedim.
Tamam anne artık tamam.
Bir saniye ön çekim yapıyor ablangil hatıra resmi.
Annem mi Etiket.
Hamileyiz.
Abla artık
Ben artık utanmıyorum biliyor
Instagram'ın
yeter.
musun?
kapandı değil mi senin?
Abla yeter yeter.
Instagram'ın kapandı mı?
Yavaş yavaş.
Kapandı mı?
Ben kapat.
Sen niye kapattın Instagram?
Vurgunum vardır.
Neyi?
Hayata.
Panik atak.
Panik atak. <laughs>
Panik atak.
Oradan burayı çıkarttı. Helal olsun. Bu da yetenek.
Neydi?
Hadi başlayayım mı hadi.
Kullanmıyorum.
Tamam.
Neydi bak?
Hazır mısınız? Hadi. Geç oluyor ama.
Dur. Kadir hangi emoji?
Annem TikTok'a başladı herhalde şimdi.
Emoji seçeyim, ben emojileri seçeyim.
Yok.
Hadi emojileri seç. Şu olsun mu?
Siz paylaşım mı yapıyorsunuz sosyal medyada?
Hayatımız sahte olmuş. Biraz daha.
Hani şey yapıyoruz hazırız gibisinden.
Evet. Hı hı.
Ulan ben niye yapmadım ya?
Aramızda
Ben niye yapmadım challenge videomuza hazırlık diye?
Annem şu an TikTok'ta canlı yayını basmış, bizi de böyle çekiyor. Adım gibi eminim.
Lan yok salak, TikTok'ta olsam böyle konuşur muyum mal
Gerçekten mi?
Lan TikTok'ta olduğunuz için böyle konuşuyor zaten.
gibi? Öyle konuşuyor muyum ben?
Her şeyi soruyor bak.
Bakacağım.
Bir şey söylüyor, soruyor.
Bak gel bak. Bak hani TikTok mu?
Oh my god. Video.
Ya.
<laughs> Video video.
Tamam da kamera arkasında mı çekmeyek?
Aramızda.
Teyze videodan mıydı?
Anne videoda mısın?
Hadi abla hadi ben de çekeyim hadi. Paylaşacağım.
Yürü git de Saatimi al gel.
Almıyorum.
Azra kıllarını çek bak teyze, kılları dökülüyor.
Saatim kaldı.
Çek de at gel.
Aşkım koş çek.
Bak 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 tokamı görüyor musun? Bak tokam orada kalmış.
Koş çek.
Şey de anne saatimi de aldıysan Azra'ya.
Abla bana versin abla, ne olur
Hayır.
Dur İrem tamam.
bana ver.
Oturdum.
Abla senin emojilerin çok
Saatimi getirsene
Saatin nerede?
güzel.
odamda.
Ver bakayım böyle.
Aramızda dağlar var.
Çektim mi Azra?
Benim bak bu benim favori lahmacun. Lahmacun sevdiğimi göstermemem lazım.
Abla bir ver. Abla bir ver.
Dur dur tamam dur.
Abla acilen bir ver.
Tamam hadi. Bir tur daha. Dur oldu mu artık?
Kaşlarım güzel oluyor orada.
Merhaba.
Hadi.
Merhaba.
<laughs>
Al saatini oğlum. Tut.
Bir anda yüz tane pozisyon verdim.
Otur anne.
Hadi başlıyoruz, hadi hadi.
Abla beni etiketle, abla beni etiketle.
Anne ben alabilir miyim?
Abla beni etiketle.
Bir dakika saatimi kurayım da.
Tamam.
Nasıl kurulmak lazım?
Doyamıyoruz.
Şey Acun Ilıcalı gibi ben niye paylaşmadım? Adam reklamını bile paylaşıyor.
Hadi size gel seç.
Aramızda dağlar var. Aramızda.
Onların hepsini ben bulmuştum.
Oyuncuk mu?
Ojeliyim.
Abla beni neden etiketlemedi?
Abin görmesin ojeleri.
Bunu kaydet, bunu kaydet.
Etiket yok.
Sen bunu kaydet.
Tüm renkte ojelerim var parmağımda.
Tamam. Dur.
Ben de paylaştım.
Bunu mu paylaşıyor?
Ben bunu paylaşmıyorum.
Video için her video sürdük.
Ötekini paylaştın mı?
Onu da paylaşayım.
Paylaş.
Ha tamam. Çirkin halimi paylaşayım dedim.
Hadi hadi şeylere değmek yok. Elinizi çekin, geriye gidin. Elinizi çekin, başlıyorum ama ha bak.
Görenler var mıymış?
Tamam hadi.
Başlayayım mı? Tamam mı? Tamam mısınız?
Başla.
Ece gelmiş.
Hı-hı.
Tamam. Kafanız falan tamam.
Paylaşsın dedi.
Tam ya. Hadi.
Ya gözlerin ışık yapıyor. Ben flaşı kapatıyorum.
Kapat.
Flash'ını sattı.
Aynen. Flaşımı kapattım. Şimdi flash kapattım.
Kimdi o şey miydi?
Ee, yayına başlamak üzereyim. Bak kapattım, durdurdum videoyu.
He?
Recep Berk gördüm.
Yok o en son fotoğraf vardı ya Insta'da. Aç bir dakika.
Hadi.
Bir dakika.
Hay sizin.
Lan git abi. Kim bu?
Ay.
Ber Berkan mı? Ferika Yardan mı diyecektim de değil.
Şimdi nasıl bir konsept, nasıl bir konsept yapmamız lazım şimdi?
<laughs> Amcam.
Nasıl bir konser vereceğiz?
Nasıl bir konsept yapmamız lazım?
Ajda Pekkan.
Yani şey, Azra Nur elini sürme.
Alır bana
Şimdi e, nereden başlayalım? Nasıl konuşalım?
Eski videoyu nasıl çektik biz?
Eski video merhaba arkadaşlar. Geri dönüşüm evine hoş geldiniz challenge'ımıza falan filan dedik.
Ha.
Ama o acemilikti ki.
Evet.
Her aceminin bir ustalığı var.
Ne, ne tür konuşma yapmalıyız?
O zaman liseli yıllar olsun.
Zaten bunlardan hiçbirinizin haberi yok içinde ne var. Vallahi çok güzel şeyler koydum.
Gerçekten haberim yok ama harbiden.
İnşallah Nesquik var.
İnşallah bütün boş kağıtlar bana çıkar. Amin.
Ee, evet arada boşta var.
İnşallah tüm dolu kağıtlar var.
Şimdi kim kağıtları çekecek?
Pasaklarımız var.
Video başladığında kim çekecek?
Nasıl?
Kağıtları kim tutacak?
Ben.
İlk bence şeyden çıksın.
Yine İrem tutmuş, İrem
Aynen.
Ama ben ben tutayım, ben
tutmuştu.
İrem sen tut.
tutayım, ben tutayım.
Yok, İrem tutmuştu.
Ben tutayım bence.
Ama ben tutayım.
Hediye, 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 hediye.
Tamam ağzını.
Aa, hediye yok ki.
Ben
Challenge bu.
Var mı bir yüz lira yüz lira?
Haydi.
Yok, nerede?
Anne ben tutayım.
Kaybedene kışkırtma.
Aha.
Aha, saç kesimi.
Kaybeden.
Evet.
Hatta bu yoruma belirlesinler nasıl bir kışkırtma.
Oğlum kaybedersiniz hepinizin saçını keserim.
<laughs> Komik şey.
Bence hiç büyük konuşma.
Azra sakın de.
Yo, özür
Bir şey var mı?
Yok.
<laughs>
Anana avradını.
Ay kalmıştım.
Rujna mı öptü?
Evet.
Erkan mı öptü lan? <laughs>
Hadi hadi başlatıyorum. Tamam, hazır
Hadi başla.
Tamam hadi dur,
mısınız?
Tamam anne.
hikayesini paylaştım mı İrem? Hadi İrem.
Dur paylaşmadım. Sonra paylaşırım. Ortaya bırakayım.
Bence de sonra paylaşırsın yani.
Ee, o zaman neden? Sessiz alayım mı?
Aramızda dağlar var, aramızda.
Tam sesli, telefonlar sessize alınacak. İnternetinizi kapatın.
Tamam,
Ben sana
Kapattım bile.
tamam bekle.
Kapat, sessize al.
anlatayım.
İnternetimde iyi kullan.
Tabletimden nasıl kapatayım?
Benimki sessiz değil ama internetim açık değil zaten.
Şuna bak ya, ağacı daha iyi oldum ya, katlanmış şey.
Tamam.
Ya, temizleyelim.
Dur sonra.
Zaten videoda kırparım ben o ses olan yerleri.
WhatsApp'tan bir şey gelmiş mi ona bakayım.
WhatsApp dedikçe şu şarkı balışıyoruz WhatsApp'ta o ne? O nasıl bir şarkıydı öyle?
Yaz Google'a ne çıksın.
Al hadi.
Aa ne yapıyorsun?
İnternetini kapat ha.
Yeter ya.
Tamam.
Çır çır ses gelmesin.
Kapalı.
Hadi.
Sessiz al.
Hadi bir, iki, üç.
Ya ne yapıyorsun?
Kayda başlıyoruz. Kayda başlıyoruz.
Son iki, üç.
Başlayalım mı kayda?
Aslında şu
Olmadı.
Aynen. Hadi. Zeyno hadi saçınızı falan toparlama.
Tut tut tut.
Herkes ekrana baksın.
Tamir.
Ya bu niye bulanık çıkıyor? Işıktan biliyor musun Kadir?
Saçımı bakabilir miyim?
Anne videoda mısın?
Al. Kamerayı aç.
Bak videoda mısın?
Kadir çok bulanık çıkıyor şu an.
İki dakika dur.
Bak şimdi nereye açıyoruz?
Saçımı görüyor musun bak.
Oy oy.
Hala a- abla video,
Tamam.
Artık yeter.
video başladı.
Koyma telefonu.
Ellerim yağlı.
Bir şey olmaz.
Niye, ne yaptın ya?
Saçıma şey sürdüm.
Bir şey olmaz.
Tam önemli değil, bir şey olmaz öyle
Kapıyı
Argan yağı.
yağlı.
aç, kapıyı, çok terledik aç.
Gerçek mi? Hayır ben üşüdüm, açamam.
Bence hiç açmayalım.
Üşüdük ama.
İyiliklerime kadar ısındım yemin ederim.
Ya vallahi ben de. Hadi bir, iki, üç.
Anne şu an merak ediyorum.
Başlıyorum videoya. Hazır mısınız?
Başla.
La, saçın güzel aynen.
İyi mi böyle?
Kadir keşke sen saçını açsaydın Kadir. Çok şey duruyor.
Yok yok böyle çok iyi gözükmüş teyze.
Yok böyle daha iyi.
Tamam. İrem'in saçları tamam. Azra ne yapıyorsun?
Evet, this is very nice.
Hadi başlıyorum.
Benim saçlarımın şeyleri indi mi?
Boynuzlar mı?
Şuralara bir kıvırcık oldu. Ben sana dedim kıvırcık
Bebek saçı.
Var.
demiyorum şimdi.
Bir şey olmaz.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Okey artık okey.
Böyle küçük böyle küçük küçük şeyler çıkıyor, onlar niye tamam.
Oy kızlar bu kadar süslenmedi. De haydi de haydi haydi. Terlemişim. Bir, iki, üç. Bak. <laughs>
Başlatma diye yaptım biliyor musun?
Hadi. Bir, iki, üç. Arkadaşlar geri dönüşüm. Ben bir saattir yo şeydeyim. T R L'li bunları kamera arkası paylaşacağım.
Değil.
Kamera.
Sen kimi kandırıyorsun Adana çocuğuyuz ha.
Anne. Anne bak bakacağım.
Hadi hadi hadi.
Bakarım.
Hadi gerçek başlıyorum ama bu sefer. Bak ciddiyim.
Ata yasla.
Tamam. Artık uzun sürdü. Şarjımız az kalır.
Boyum yetmiyor.
Başladım. Geri dönüşüm evine hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Oy.
<laughs>
Öyle yapalım tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Geri dönüşüm evine hoş geldiniz. Şöyle bir açılış e, şey yapalım mı? Merhaba arkadaşlar diye. Oldu mu?
Olmadı.
Olmadı.
Olmadı mı?
Kendine kardeş gel.
Hadi.
Böyle yaptığımda başlayacağız. Merhaba arkadaşlar, Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. Harika bir ikinci challenge'la karşınızdayız. Bu challenge'ımızın yemek var içmek yok ikincisini çekiyoruz. İçerisinde çok tuhaf şeyler koydum. Tabii kendi doğal e, organik malzemelerimiz var ama yine de yenmeyecek kadar tuhaf şeyler. Çiğ çiğ yenmeyecek en azından, onu belirtiyorum. İlk videomuzun tam da niye öyle garip garip bakıyorsunuz? Malak gibi, kurbanlık koyun gibi bir neşelenin, bir böyle mimik yapın bire.
Ben böyle yapıyorum ama.
Senin konuşmana göre hani biz
He.
Hayır.
şekillenecektik. Sen niye bozdun?
Tam da robot gibi niye böyle yapıyorsun?
O, o
Böyle dursanız ben buradan bakıyorum size.
Bak herkes bir tarafa bakıyor ki sanki arkada bir sürü insan varmış da gerçekten orijinal bir şey çekiyormuş gibi duruyor.
Herkes bir tarafa bakmıyor.
Ben ama böyle böyle yapıyorum. Beni görüyor musun?
Ben, ben şuraya bakıyorum mesela, şuraya bakıyorum, şuraya
Böyle yapıyorum ben de.
Mimiklerinizi de böyle bana şey yapabilirsiniz.
gülüyorum.
Böyle eşlik edebilirsiniz. Evet.
Anneciğim bak, kurgu olmaz kurgu.
Aa!
Sen ver doğaçlama gerek.
Evet. Selamun aleyküm kardeş.
Doğaçlama mı? Aa göle gel.
<laughs>
E böyle kurgu aa, kimse gıcık gelir.
Tamam. İyi, tamam hadi bir.
Bildiğin biz doğal yani, doğaçlama.
Tamam.
Yapıştır gelsin.
Başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. İkinci challenge'ımızı çekiyoruz yoğun istek üzerine. Tanıştırayım hemen challenge kişilerini. Yok ne diyorduk? Ne diyeyim?
Bilmiyorum.
Challenge kişisi.
Şöyle İkinci, ikinci e, par pardon değil.
Seyircisi. Seyircisi.
Sen hemen oradan şekil yapacaksın abi benim işte. Herkes kafasına göre yapsın bir şeyler.
Hayır.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Geri Dönüşüm Evi.
Aman tanrım.
<laughs> Hadi bir, iki, üç. Tekrar başlıyoruz. <laughs>
Yok ben artık ben ben demek istiyorum.
Tamam, tamam, tamam. Kendimi toparlıyorum.
Yeter
Evet.
Bir, iki, üç.
artık.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Ya ama ağlayacağım o zaman.
Hadi hadi bir, iki, üç.